Herkese merhaba. Bugün yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş. Yeni yaptığımız panzer makinesinin, yani daha doğrusu adını panzer koyduğumuz toprak işleme makinemizi e, bir de bu hızla görmenizi istediğim için bu videoyu ek olarak çekiyorum. Şimdi Yüksel oğlumuz hazırladı. Çalıştıralım. Makineyi sadece şöyle uzaktan gösterelim. Adını da Panzer koyduk arkadaşlar. Start. Havadayken çalıştırıyoruz arkadaşlar. Çift rotorlu, arkası merdaneli. Önünde patlatmalar yok ve gittiği hızı görün. Allah Allah, koşturuyor, koşturuyor. Bak bak bak. Koşturuyor resmen. Daha önceki makine videolarımızla daha ağır gidiyoruz diye bununla tarla mı biter diyen arkadaşlar. Bak koşturuyor, koşturuyor. Bak toprağı işlemesine bakın. Burası kara yer, sert yer ve tam takır kuru bakır, kuru. Aylardır yağmur yok, yağış yok. Gördüğünüz üzere bakın. Toprak incecik, gayet güzel işlemiş. Evet, Tunay Tarım Makineleri olarak yapmış olduğumuz toprak işleme frezesinin yeni modeli olan Panzer güçlendirilmiş ve daha iyisi yapılmış bir modeliyle sizlere takdim ediyoruz. Traktör hiç zorlanmadan gayet rahat gidiyor. Bir de bunun önünde patlatmalar olsa daha rahat da gidecek. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.